Biliyorsunuz orada Göksu Deltası çok önemli bir dünya mirası. Dünya mirası olduğu için sulak alan özelliğine sahip ve Uluslararası Ramsar Sözleşmesi ile korunan bir alan. Dolayısıyla bizim orayı çok iyi korumamız lazım. Zaten korunan bir alan. Şimdi orada hem avcılar hem de hayvan otlatanlar çok dikkatsiz bir şekilde orayı kullanmaktadırlar. Oradaki halkı bilinçlendirebilirsek, ilgili bakanlık da orayı zaten koruma altında yasak bölge olarak ilan edilirse, ama gerçek anlamda yasak bölge ilan edip, ama maalesef orası hani korunaklı olmasına rağmen herkesin girip çıktığı, herkesin istediği bir şekilde piknik yaptığı bir alan. Yani bunlar yasaklanmalı tamamen. Çünkü dünya mirasını bizim korumamız gerekiyor. Sulak alan ekosistem anlamında çok önemlidir. Her şeyden önce oradaki halkı bilinçlendirmeli. Göksu Deltası'nın ve sulak alanların ekosistemle ilgili bilgilendirmeli. Oranın ekosistem açısından ne kadar çok önemli olduğunu bilgilendirme konusunda halkı bilgilendirdikten sonra biz şuna inanıyoruz ki hem halk orayı koruyacak hem de bu tarz istismarlara yol açacak nedenlerle karşılaşmayacağız bundan sonra. O arsa sahipleri şunu biliyor ki yangın sonucunda açılan arsaların imara açılamayacağını, çünkü orası doğal sit bölgesidir. Doğal sit bölgesi kesinlikle hani bakanlığın izni olmadan imara açılamaz. Dolayısıyla hani bunu anlatmak gerekiyor aslında arsa sahiplerine. Yani hani ben böyle bir olasılığı düşünemiyorum. Yani olacağını da sanmıyorum. Dediğim şekilde hani olduğu takdirde biz de Uluslararası Ramsar Sözleşmesi'ne başvurup oranın iptalini isteriz. Hani böyle bir durum karşısında, ama daha çok bilinçsizce o avcıların çıkarttığını düşünüyorum. Yani oraya gidip işte piknik yapıyorlar. Gece de hani tuttukları balıkları orada pişirip yedikten sonra gerekli önlemi almıyorlardır diye düşünüyorum. Çünkü bundan birkaç sene önce yapılan bizim yaptığımız incelemede, yangından sonra yaptığımız incelemede yani daha çok avcıların ve orada Hani hayvancılıkla geçinen insanlarımızın biraz tedbirsiz ve dikkatsiz davrandıklarını gördük. Yani şimdiye kadar hani arsa sahiplerinin böyle bir yangın çıkarttıklarına tanık olmadık ama son yangında böyle bir olasılık varsa bilemiyorum. Bir araştırmasını yapmadık açıkçası. Küresel iklim krizinin etkilerinin azaltmada sulak alanlar çok önemli bir rol oynar. Karbon yutak alanlarıdır. Dolayısıyla yani bizim bu alanları çok iyi korumamız gerekirken küresel iklim krizinin etkilerini azaltmak adına korumamız gerekirken hani bilinçsizce yok etmeye çalışmak kabul edilebilir bir durum değildir. Ayrıca orada yaklaşık 340'a yakın hayvan türü yaşamakta. Bunun yanında tabii hani bizim görmediğimiz ama denizin içerisinde çok ciddi bitki türleri mevcut. Dolayısıyla hani bu biyoçeşitliliği korumak gerekiyor. Ama ne yazık ki hani orada Göksu Deltası'nın biz biyoçeşitliliğini hani koruyamıyoruz. Hani koruyamıyor iken bir de üstüne bu yangınların olması gerçekten çok ciddi bir zarar verecektir.